Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün dört Nisan iki bin yirmi dört. Güne sekiz bin dokuz yüz seksen üç seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük sekiz bin dokuz yüz üç, en yüksek dokuz bin on sekiz seviyesinden işlem görürken günü doksan beş nokta sıfır yedi puan düşüşle sekiz bin dokuz yüz kırk beş seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin sekiz yüz doksan üç seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta elli dokuz üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla dokuz bin dokuz, dokuz bin yetmiş bir ve dokuz bin yüz yirmi dört seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta yetmiş altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama dokuz bin yirmi bir, on dört günlük hareketli ortalama, ortalama dokuz bin dokuz, elli günlük hareketli ortalama ise sekiz bin sekiz yüz on sekiz seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada beş ve on günlük hareketli ortalama altında, elli günlük hareketli ortalama üzerinde hareket edildiği gözlemlenmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta seksen dört altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde on altı nokta otuz sekiz düşüşle on yedi nokta bir milyar T L düşerek seksen yedi nokta yirmi altı milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi doksan yedi nokta yetmiş dokuz milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on bir düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde otuz hissenin fiyatı artarken altmış dokuz hissenin fiyatı düşmüştür. Bir hissenin ise, e, fiyatı değişmemiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, bol kazançlar dileriz.